Merhabalar. Bir eve yeni geldik. Tugay maçına gitmiştik. Oradan işte saat 12:10 var şu an. Oradan yeni geldik. Gelirken Beka'ya uğradık. Brötchen aldık. Çocuklar yiyecek bir şeyler aldı kahvaltılık kendilerine. Onlar yediler. Biz de şimdi Türker'le kendim, daha doğrusu ben <laughs> Türker'le kendimize kahvaltı hazırlayacağım. Öyle. Kahvaltı hazırlamaya başlayayım. Şurada çocukların beslenme kutusunu yıkamıştım. Onları bir kaldırayım orta yerden. Kahvaltı türü bir şeyler hazırlayacağım. Demiş miydim kahvaltı hazırlayacağım? Neyse, kahvaltı türü hazırlayacağım. Ne yapacağım? Menemen yapacağım. Sonra yumurta kaynatacağım. Çay demleyeceğim. Ondan sonra zeytin, peynir falan. Öyle.
Buzdolabından menemenlik malzememi çıkarayım. Şöyle ocağı şöyle çevireyim. İstiyorsan bir tane içebilirsin onlardan. Soğan, biber. Şimdi biberlerimi yıkayayım. Menemeni ben soğanlı yapıyorum. Soğanı daha çok seviyorum. Sonra Elisa'da domates aldık. Domatesimiz yoktu menemen için. Biraz sertler ama artık idare edeceğiz. Ay, makinem de daha dolu ya.
Sallama. Tugay, sallama. Sen bitirdin mi Şoko croissant'ı?
Man sieht mich nicht.
Sen küçük kalıyorsun o yüzden.
Aber Hände schon.
Ellerin gözüküyor, evet.
Hast du das? Ist das auf der normalen Größe oder ist das ein bisschen runter? Also ist das die höchste Länge?
Nein, es geht noch höher.
Bis dahin?
Tam olarak nereye kadar geldiğini bilmiyorum oğlum. O birazcık daha yükseliyor. Ama bak öyle sallıyorsun ya.
Aber das Das ist
Bak çok sallıyorsun ama kamerayı yapma, oynama. Tugay.
Abla, Abla stört. Immer wenn ich bei dir bin und sie was aufnimmt, dann schimpft die mit mir.
Hı. Frambuaz aldık yine. Bunları buzdolabına koyar mısın oğlum?
Dann schimpft die mit mir. Und du?
Peynir.
Und du schimpfst nicht.
Şunu da al.
Aber da oben voll dran.
Çikolataları da koy şeye. Buzdolabına değil. Buzdolabını kapat. Ton balığı. İki kutu. Ve benim çocuklar bunları çok seviyorlar. Bu Çin makarnası. Ama bunları böyle pişirerek yemiyor. Oğlum bunları da birazdan oraya götürür müsün?
Hier bin ich. Hier.
Evet. Şimdi domateslerimi kabuklarını soyabilmek için altlarına bir kesik atacağım. Sıcak sonra kaynar su koyacağım üstlerine. Şurada daha kırmızı olanlar vardı. Onları da dolaba kaldır, tamam mı?
Evet.
Danke oğlum. Şöyle bu kadar yeter. Bunları da şöyle dalında bırakıyorum ben, ne bileyim dalından koparmıyorum. Şöyle torbalarına koyayım ve buzdolabına kaldırayım.
Was, was?
Evet, das war's. Şimdi domatesler için su ısıtıcısında su kaynatıyorum. Şöyle domateslere şöyle çapraz kesik atıyorum. Ondan sonra tam oralardan soyması daha kolay oluyor. Sıcak suyu üstlerine verdikten sonra biraz şöyle bir 5-10 dakika beklettikten sonra. Şimdi biberlerimi, soğanlarımı kavurdum. Buraya zeytin peyniri hazırladım. Şimdi şu domatesleri soyacağım ve onları da küçük küçük doğrayıp menemenin içine atacağım. Birazcık da biber salçası koyacağım içine renk için. Hani o domateslerin pek renk vereceğini zannetmiyorum ama ben de kıpkırmızı olmasını seviyorum menemenin. O yüzden bir de hani hem direkt salçayla birlikte de baharatlandırmış olurum. Çünkü yoksa ben menemene pek baharat atmıyorum. Pul biber, biber gibi bir baharatlar atmıyorum. Sadece tuz atıyorum. O kadar. Fazla tuz, yani o taze domates ekşiliğini falan almayı seviyorum menemenden. Öyle yapacağız bakalım. Menemenim hazır. Böyle. Ben biberleri küçük küçük doğramayı tercih ediyorum. Domateslerim de güzelce eridi. Birazcık daha diri kalmalarını ben seviyorum. Şimdi masayı da hazırladım. Televizyon karşısına, o oturma odası masasına hazırladım. Orada yiyeceğiz zaten bir tek dediğim gibi biz ikimiz yiyeceğiz Türker'le. Şimdi çaylarımızı da koyalım. Şöyle poşet çay içeceğiz bugün.
Çay demleseydim kalırdı, içmeyecekti. Çünkü Türker sabah işten geldi ve 2 saatlik uykuyla tekrar kalktı ve Tugay'ın maçına gittik. O yüzden şimdi zaten yemeğini yedikten sonra uyur. Çay da kalır. Yani ben tek başıma da içemem o kadar çayı. O yüzden poşet çayla idare edeceğiz bugün. Biz evden çıktık. DM'e gidiyoruz. Çünkü benim kremim bitti. Kremimi alacağım. Türk çocukları da evde bıraktık. Onlar gelmek istemediler. Zaten fazla uzun sürmeyecek. En fazla 20 dakika, 30 dakika falan işte. Öyle biz DM'e gidip gelelim. Gelince görüşürüz. Ve şimdi DM'e gitmeden önce bir benzinliğe uğradık. Çünkü Türker'in arabasının benzini bitmiş. O da birazdan işe gideceği için işe gitmeden önce benzinimi de alayım dedi çıkmışken. Şimdi öyle işte. Bir şeyler yedik evde. Sonra işte benim kreme ihtiyacım vardı. Dedik bir DM'e uğrayalım, gelelim. 2 dakika, ondan sonra dinleneceğiz. Hiçbir şey yapasım yok bugün. Sadece makineye bir çamaşır atarım diye düşünüyorum. Başka bir şey yapmayacağım. Temizlik falan pek canım istemiyor. Başım ağrıyor biraz. Eve gelince de birazcık uzanacağım. Dünkü vlogumu editlerim. Onunla bir ilgilenirim. Öyle. Başka bir şey yapmayacağım bugün. Birazcık sakin, dinlenmeli bir gün geçirmek istiyorum bugün. Yarın da zaten kızımın handbal maçı var. Sabah yine düşeceğiz yollara. Oraya gideceğiz. Öğleye doğru tekrar evde oluruz herhalde. Ne bileyim. 1-2 gibi. Ondan sonra ne yapacağız, ne gideceğiz bakarız. Biz yine hazırlandık. Yine gezmeye gidiyoruz. Arkadaşım çağırdı. Ay, aynam da ne kadar temiz değil mi? Dünkü videoda da fark ettim onu. Aynam çok berbat. Lütfen kusura bakmayın. Şu yan taraftaki kıyafetleri de göz ardı edin lütfen. Çünkü burası giyinme odam. Burada da bornozlarımız asılı. Sonra ne bileyim işte giydiğimiz ama kirlenmemiş olan kıyafetlerimiz olduğu için tabii ki onları mümkün olduğunca yıkamıyorum. Bir daha giyiyorum. Onları da ama dolaba koymak istemediğim için, bir kere giyildiği için oraya asıyorum. Yani oranın da kusuruna bakmayın. Artık burası giyinme odası. Yani kıyafetten başka ne olabilir? Gördüğünüz gibi burada arkamda da <laughs> Neyse, ev hali. Şimdi giyindim ben. Sabah zaten o Tugay'ın maçına giderken makyajımı yapmıştım. Şöyle durun. Makyajımı yapmıştım. Sadece bir tazeledim. Şöyle saçlarımı birazcık açtım yine. Şöyle giyindim simsiyah. Şöyle. Şimdi çocukları hazırlayacağım. Sonra çıkıyoruz. Arkadaşıma gidiyoruz. Orada çeker miyim çekmez miyim gerçekten bilmiyorum. Çünkü başka biri daha gelecek oraya. O yüzden pek emin değilim çekip çekmeme konusunda. Bakacağız bakalım. Çekiyor muyum çekmiyor muyum? Bakarız. Gördüğünüz gibi arkada da yatağımı aslında bugün düzeltmiştim. Ama oğlum beyefendi burada televizyon izlediği için az önce dağıtmış yine yatağımı. Neyse, önemli de değil. Şimdi Fulya'nın hazırlanmasını bekliyorum. Tugay'ı giydirdim. Özel bir şey yapmayacağız. Oturacağız. Sohbet. Aynı dün akşamki gibi sohbet, muhabbet, çay, kahve falan. Bakalım. Kameraya çekmesem bile küçük küçük resimler çekip koyabilirim belki. Şimdi ben bir Fulya'ya bakayım. Ne alemde, hazır mı değil mi? Ondan sonra çıkalım. Evden çıkalım bakalım. Çocuklar da hazır.
Nein, Tugay.
İkiniz de arkaya oturuyorsunuz. Üstümü yine değiştirdim ben. Aynadan yansıdığı gibi, <laughs> gördüğünüz gibi üstümü değiştirdim.
Oh, mein Papa ist wieder.
O kazak ne bileyim böyle çok daladı, sıktı beni, bilmiyorum. O yüzden değiştirmek istedim. Şimdi yola çıkıyoruz biz. Şöyle bir yarım saatlik bir yolumuz var. Şöyle. Haydi bakalım, görüşürüz sonra.
İyi geceler. Biz eve geldik. Gece saat... Bir dakika. Saat birkaç bakayım. 1.30. Saat 1.30. Eve geldik. Çocukları yatırdım. Aynı dün geceki gibi. <laughs> Çocukları yatırdım. Makyajımı çıkardım. Kremlendim ve şimdi yatacağım. Yarın sabah yine çok erken kalkacağız Fulya'nın maçına gitmek için. İyi geceler. İyi sabahlar. İyi akşamlar. İyi günler. Her ne zaman izliyorsanız vloglarımızı, kanalımıza abone olursanız ya da bir beğeni bırakırsanız ya da bir yorum atarsanız çok çok seviniriz. Tekrar bir dahaki vlogda görüşmek üzere. İyi günler.